Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz kükürt ve kükürt sabunları. Saf kükürt sabunu, bu da karışık kükürt sabunu. Bunu niye yaptım anlatacağım arkadaşlar. Önce kükürtten bahsedelim. Kükürt limon sarısı renkte doğada bu bol bulunan yumuşak sayılabilecek katı bir maddedir. Kükürt nerelerde kullanılır? Kükürt başta sülfürik asit olmak üzere endüstriyel üretimin temel maddeleri arasında yer alır. Sanayide kullanımı oldukça yaygın olan sülfürik asit üretimi için yılda milyonlarca ton kükürt kullanılmaktadır. Ham kükürt, sülfürik asit üretimi dışında kükürt dioksit gazı, karbon sülfür, tiyosülfat üretiminde de kullanılmaktadır. Kükürt ve bileşiklerinin kullanıldığı bazı ürün ve sektörleri şu şekilde sayabiliriz. Kimya ve tarım endüstrisi, yem katkı maddeleri, sentetik reçineler, gübreler ve gübre katkıları, hayvan ilaçları, pigmentler, petrol ürünleri, deterjanlar, patlayıcılar, bazı piller, kağıt sanayi, böcek öldürücüler, lastikler, barut, havai fişekler, kibrit, kauçuk, kozmetik ürünler, şampuanlar, kumaşlar, yapıştırıcılar gibi uzatabiliriz listeyi. Kükürt kullanılırken ciltle ve gözle temasından kaçınılmalıdır, solunmamalıdır. Partikül maskesi kullanılmalıdır. Koruyucu giysi, eldiven ve gözlük kullanılmalıdır. Şimdi geldik kükürt sabunu veya kükürtlü sabun nedir? Kükürtün sarı renkli toz olduğunu söyledik. Sabun hamuru içine ilave edilerek kullanılabilir. Toplam formül üzerinden %10'a kadar kullanılabilirken ben yaptığım çalışmada toplam yağ üzerinden %4 ila 5 oranını tercih ettim. Çok düşük, çok düşük ve çok yüksek miktarlarda kullanmak istemediğim için bu oranı kullandım. Kükürt sabununun faydalarından bahsedelim biraz. Bu konuyla ilgili ve kullanımı ile ilgili söyleyeceklerim benim yaptığım araştırmaların özetidir. Konu özellikle sağlık olunca ehil ve yetkili kişilerden ve kaynaklardan bilgi almak lazım. En azından doğrulamak amacıyla sizin de birkaç kaynaktan araştırmanızı tavsiye ederim. Faydalarını kısaca şu şekilde sıralayabiliriz. Yağlı ciltlerde akne oluşumunu azaltır, engeller. Yanık ve cilt lekeleri gibi birçok sorunun giderilmesinde etkilidir. Cildin renk tonunu dengelemeye yardımcı olur. Saç dökülmesini, aşırı saç tipi yağlanmasını azaltır, kepeği azaltır, önler. Vücuttaki mantar ve uyuzu giderir.
Kaşıntılara iyi gelir, terlemeyi kontrol altına alır, selülitlere iyi geldiği ve cildi sıkılaştırdığı söylenir. Ciltteki ve özellikle ayaklarda bulunan çatlaklarda mantar oluşumunu engeller, mikropları temizler. Egzamaya iyi geldiği söylense de egzama konusu karmaşık bir konudur. Egzamada herkese uyan tek çözüm yoktur. Bazı kişilere iyi gelirken bazı kişilerde durumu daha da kötüye götürebilir. Faydaları böylece özetlenen bu sabunu kullanmadan önce diğer ürünlerde olduğu gibi ve de özellikle cilt problemleriniz varsa ezbere kullanmayın. Mutlaka önce uzman bir hekime başvurarak görüş alın, tavsiyelerine uyun. Kükürtlü sabun nasıl kullanılır? Kükürtlü sabun ilk defa kullanılacaksa öncelikle haftada 2 veya 3 günde birer defa kullanılmalı. Cildin vereceği tepkiye bakılarak kullanım frekansı arttırılmalı veya azaltılmalıdır. Kükürtlü sabun her cilde uyacak veya iyi gelecek diye bir durum söz konusu değildir. Kuru ciltler için pek tavsiye edilmez çünkü kurutucu özelliği vardır. Yağlı ciltlerde günde bir defa kullanılması tavsiye edilir. Akşam saatlerinde kullanılması önerilir. Saç tipleri yağlı ve kepekli olanlarda haftada 2 defa kullanımı yağ oluşumunu azaltarak kepek oluşumunu engeller. Saç tipleri yağlı fakat uçları kuru olan saç tiplerinde haftada bir defa kullanılabilir. Kükürtlü sabun ekstra kurutucu özellik taşıması nedeniyle kuru ciltler ve saçlar için önerilmez. Ben kükürt sabunumu nasıl yaptım onu anlatacağım size. Kükürt soğuk süreç veya sıcak süreç sabunlara ilave edilerek kullanılabilir. Bu şekilde kükürtlü sabun elde edilir. Öncelikle soğuk süreç uyguladım. İşe başlamadan önce güvenlik önlemleri alınmalıdır. Kostik zaten yalnız başına çok tehlikeli bir maddedir. Kükürt de yalnız başına maruziyetleri zararlı olan bir madde olduğu için daha da dikkat etmek gerekir. Ciltle temas ettirilmemelidir. Gözle temas ettirilmemelidir. Koruyucu eldiven, önlük kullanılmalıdır. Koruyucu gözlük kullanılmalıdır. Partikül maskesi kullanılmalıdır. Havadar bir ortamda mümkünse bir çeker ocak altında, aspiratör altında çalışılmalıdır. Kükürt sabunun içine %10 oranına kadar ilave edilebilse de kurutucu etkisinden dolayı %4 ila 5 arasında kullandım. Aynı zamanda kokusu maalesef hiç hoş değil. Sabun yaptıktan sonra fark ettim. Bu nedenle %2 oranı yeterli gelecektir diye düşünüyorum. Kükürt suda çözünmez. Yağda da çok zor dağılır. Bu nedenle kostik ilavesinden önce topaklanmayı önleyecek şekilde yağ ilave edilerek çok iyi karıştırdım. Bunu yapmamdaki amaç kükürt tozunun yağ içinde iyice ıslanmasını sağlamak, mümkün olduğunca homojen şekilde dağıtmaktır. Arkasından kostik çözeltisini daha önceden yağa göre hesapladığım kostiği su içinde çözüp oda sıcaklığına kadar soğuttuğum çözeltiyi yağ ilave ederek sabunlaşmaya başlattım. İz noktasına gelmesi uzun sürdü. İz görülmeye başlayınca esansiyel yağ ilave ettim ve onu da dağıttıktan sonra elde ettiğim hamuru kalıp içine aldım. Uygun bir süre serin, kuru bir ortamda doğrudan güneş ışığı almayacak şekilde beklettikten sonra sertleşen sabun kalıbını, kütüğü de diyebiliriz, kalıptan çıkardım ve ufak parçalara ayırdım. Uyguladığım reçete hesaplamasıyla birlikte şu şekilde: yağ 5000 gram ayçiçek ve zeytinyağı karışımı, kükürt yağın %4'ü kadar, yani 5000 çarpı 0,04 200 gram, kostik 5000 çarpı 0,136 680 gram. Buradaki 0,136 sabunlaşma sayısıdır. Suyu yağın %35'i kadar aldım, 1750 gram. Sitrik asit kullandım. Bu opsiyoneldir. Kullanılmayabilir. 30 gram kullandım. Yine opsiyonel olarak tuz da kullandım. 30 gram da tuz kullandım. Tuz ve sitrik asiti hesapladığım 1750 gram sudan ayırarak kullandım. 1750 gram su miktarını aşmadım. Son olarak da yağın %1'i kadar esansiyel yağ kullandım. Bu da isteğe bağlıdır. Zaten bu miktar da yetmedi. Bu reçeteye ve tarife göre yaptığım kükürtlü sabun uygulama videosunu bu videoyu çok uzatmamak için ayrı bir video olarak hazırladım. Linki yukarıda ve açıklamada. Evet arkadaşlar, abone değilseniz abone olarak destek vermenizi rica ederim. Değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu, bol kazançlı günler dilerim. Hoşça kalın.